Neden zannı galip olur?
Evet, şüpheye düştüğü için tabii ki.
Acaba oradan başlayalım bir hocam. Mesela rekat konusunda bir zannı galibe göre hareket etti. Yahu ben üçüncü rekatta mıyım, dördüncü rekatta mıyım dedi. Ve zannı galibine göre hareket etti. Bu durumda sehiv secdesi yapması gerekir mi?
Şimdi işaret ettiğiniz gibi bir kimse rekat sayısını şaşırmış olabilir. İşte kıraat konusunda bir şüpheye düşmüş olabilir. Bu durumda olan kişi zanni galibine başvurur. Yani yüksek kanaatine başvurur. Ve kendi kendine karar vermeye çalışır. Hani üç rekat mı kıldım, iki rekat mı kıldım? Ve yüksek kanaatine göre eğer üç rekat kıldığı fikri, düşüncesi oluşursa onu üç olarak kabul eder. İki rekat kıldığı fikri oluşursa, düşüncesi oluşursa iki rekat olarak kabul eder. Ama hiçbir şey hatırlamıyorsa o zaman en azını kabul eder. Yani iki, üç ile iki arasında ikiyi kabul eder.
Hı hı.
Ve sonunda ise ister e, bir kanaat oluşsun ve ona göre hareket etsin, ister en azını alsın, her halükarda namazının sonunda sehiv secdesi yapar.
Eyvallah.